Kalp Yarası dizimizin analiz videosuna hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde aşk ve heyecan dolu sahneler bizleri beklemekte. Dizinin yeni bölümünde artık Ayşe'nin hamileliğini öğrenmesiyle birlikte atacağı adımlar da değişecektir. Bebeğini babasız büyütmek istemeyecektir ve ya da mantığıyla hareket etmesini isteyecektir. Ayşe bir süre bebeğini babasına söylemeyecektir. Çünkü söylerse ondan vazgeçeceğini bilmektedir. Ama çok geçmeden Ferit baba olacağını öğrenecek ve Hande için yolun sonu gelmiş olacaktır. Çünkü artık kimseye Ayşe ve Ferit aşkına engel olamayacaktır. Doğacak bebekle birlikte herkes gününü görmüş olacaktır. Özellikle Azade torun haberinden sonra artık hem başka duygular içine girecek ve başı Ayşe de daha da zorlu süreçler yaşayacaktır. Analiz videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.